Arkadaşlar buraya kocaman bir çukur kazdık ve çok büyük.
Evet, Mira o kadar büyük bir kuyu kazdı ki yani dibi görünmüyor.
Arkadaşlar daha var vardı da şey arkadaşlar biraz çöktü.
<laughs> Evet, içi biraz çökmüş.
Bakın benim boyumda.
Burada kendisine bir arkadaş buldu.
Evet hocam.
Onunla birlikte bayağı kocaman bir kuyu kazdılar. <laughs>
Çok deniz kabuğu bulduk arkadaşlar derinlerden.
Altından su çıkıyor değil mi?
Arkadaşlar su çıkıyor.
Evet, su çıkıyor. Göstereyim.
Arkadaşlar herkes Ukraynalı bu arada.
Ama içi görünmez ki. <laughs> Evet, biraz görünüyor. Lia içine girse kaybolur değil mi?
Hı hı.
Kocaman bir kuyu kazdılar. Hala da kazmaya devam ediyor. Nereye kadar kazacaksın?
Ay çok aşağıya.